Başın düşerse dara, Sivas'ta hemen bir zaralıyı ara. Açma sakın ha gönlünde yara. Tödürge Gölü'nün kenarından küp yapan bir köy var dediler. Oraya daldık. Aa bu iki tane annem de buraya oturmuşlar. Vallahi gölgelenmişler ikisi. Aa geldim. Aralarına girdim. Birinin elinde ne bu, söğüt dalı mı?
He, evet.
Söğüt dalı, sinekler onunla kovalıyor. <laughs> Bunun da sinek savar. <laughs> Fazla yaklaşmayın diyor. İsim ne anne?
Şehriban Yiğit.
Şehriban Yiğit. Evet, Sivas'ın evladı yiğit olur. Yiğit evlat doğurmak için de yiğit ana olmak lazım. Senin isim ne anne?
Sultan Özdemir.
Sultan Özdemir. Ne?
Eşim olaydı da sen konuşaydın.
Eşin ne oldu?
Dokuz sene oldu.
Gitti. Bu adamlar niye önce gidiyor abla?
Ben ne bileyim. Anam biz hasıdık ama yine de gitti.
Hastınız he?
Uy.
Seviyordunuz birbirinizi.
Aa böyle bir fırt, pıttık vurmadı. kırk bir sene bir yastıkta.
Ne yapmadı bir daha yap bakayım.
Bir pıttık dahi vurmadı.
Buna pıttık mı diyorsunuz siz?
Evet.
Allah Allah. Anne, sinekleri bununla mı kovalıyorsun?
He kızım aldı gitti.
E nasıl yapıyorsun o üstüne konunca?
Olmuyor lan.
Diyelim benim şuraya bir tane kondu.
Aa, olmaz ki ya.
Nasıl yapacaksın? He?
Geliyor meslerime, terliklerime kondu mu yapıştırıyor.
<laughs> Yap. Ya öldürmesine, onlar da lazım.
Niye geçiyor bunlar?
Şuna kı. Şunlar ne? Bir anlat bakalım.
Bunlar boncuk. Bu da saatim, şey telefonum.
Boncuk o ne? Telefon.
Evet.
İçinde telefon mu var?
Evet.
Öyle modern modern telefon kapı alıyorsunuz. Bak annemin telefonluğuna bak. Oh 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 oh. Arama yapıyor değil mi?
Arıyor canım.
Zor durumlarda hemen arıyorsun.
Ben arayamıyorum ne arasın. Okur yazarlık var mı ki?
Aha, onlar seni ararlarsa.
Kızı.
Oraya da oraya da bir iğne atmışsın. Or, orada da demek ki kefenlik var ha.
Kızı.
He?
Yok, hiçbir şeyim yok.
Hiçbir şey yok. Eyvallah annem benim. Buraya kendine çıkma mı yaptın? Ayaklar yere değmiyor mu?
He, kasılıyor diye.
Kasılıyor diye böyle yaptın. Mesai yanından çıkarmıyorsun.
Evet.
Annem sen nasılsın?
İyiyim.
Köyde vakit nasıl geçiyor? Bu evler kaç yıllık ev? Şu karşındaki ev kaç yıllık ev? Bu arkamızdaki...
Ne bileyim kaç yıllık büyüdük kalktık bu evler böyle ev yapılmış.
E sen yetmiş beş olduğuna göre ev değil mi bura?
Yok ahur.
Burası ahur. İçeride hayvan var mı?
Hı. Yok.
Şu anda yok.
Yok şimdilik yok.
Ne konuşuyorsunuz şimdi?
Ne konuşuyoruz?
Ne konuşuyordunuz? Ben gelmeden evvel ne konuşuyordun?
Hiçbir şey konuşmuyorduk. Kendi kendimize oturuyorduk, duruyoruz. İşte öyle bu yana gidiyoruz, geliyoruz, oturuyoruz.
Eyvallah.
Komşu geçti.
Nasıl?
Dedi ki şey dedi, gidip dedi bunda buğda randevu alacak ki dedi, eşim buğda götüre dedi. Konuştuğumuz buydu.
Ne götürecek?
Buğda.
Bu da ne?
Burada tatlı.
Ha, ekin.
Evet.
Randevu aldılar, ekin.
E, randevusuz verilmiyor, alınmıyormuş o toplantıcı.
He, eyvallah.
Orada.
Eyvallah. Vallahi güzel yere tezgah açmışsın anne. Böyle akşama kadar oturun.
Ha, seksen beşte yapıldı.
Serin. Oh. Ra- sakin sakin oturun.
Oğlum, oğlum seksen beşte askere gitti.
Tamam. O zaman yaptı.
Ee, annem de öldüydü.
Eyvallah.
seksen beş doğumlu Hasan Heyni.
Eyvallah. Anne şu ne peki ya?
O kolçak
Yani kolçak.
şey ya, abdest alışın ileri gitsin, or- oraya buraya takılmasın diye.
He, abdest alırken rahat olsun diye mi?
He, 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 böyle yetiyor, yetiyor.
Oradan sıyırıyorsun hemen. Ah be. O zaman namazlarda bize dua etmeyi unutma.
İnşallah.
Nasılsın?
İyi, güzel.
Ne yapıyorsun?
Ben mi? Ben, ben burada toplayacaktım.
Ben seni son dakikada gördüm. Bu yaşta.
Ee, onu toplamadım. Gezdiremem.
Ayağı gezdiremezsin.
Ee, gezdiremem. Yani kana biraz harçlık verdiler o.
Allah Allah. Kim verdi?
Abiden, abilerden verdiler.
Yaş kaç?
Yaş mı? seksen beş.
seksen bir yaşında. seksen bir mi seksen beş mi?
seksen beş.
seksen beş yaşında daha buğday toplamaya gitme. İsim ne?
Sefer.
Sefer abi. Sakın bak sefere çıkma. Buğday toplama seferine hiç çıkma Sefer abi.
Ben.
Hava sıcak. Sefer abi bak başına güneş geçer. Senden yaşlısı var mı Sefer abi?
Olur, olur ki olur.
Bir koca yiğit mi ne varmış herhalde, o yaşlıymış.
Bilmem vallahi.
Bilmiş. Gel Sefer abi gidelim. Nereye gidiyordun? Ben olmasam nereye gidiyordun?
Bu, bu evlerden gezeceğim ben.
Evleri gezeceksin.
He.
Var mı bir ağrın, sızın, sıkıntı var mı?
Bu, ben kışın düştüm de bu kalçam kırıldı.
Kalça kırıldı.
Kalçam bir zararı yoksa iyi kötü geziyorum ben.
Şimdi iyileştin mi? Geziyorsun Sefer abi, iyisin maşallah. Kilonun olmaması avantaj. Kilo olsa dolaşamazsın. Gel. Hadi bakalım Sefer abi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.